Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Evill Nunn oynayacağız. Ee, şu sesi birazcık kısalım. Ee, bu arada e, arkadaşımızın bir tane önerisi sayesinde bu oyunu oynuyorum. Normalde bu oyunu oynamayacaktım yani. Bilmiyordum böyle bir oyunu aslında. Arkadaşımızın biri önermiş, dedim oynayayım dedim. Heh, bu arada bir şey daha soracağım arkadaşlar. Soru cevap çekeceğim ama şimdi değil. Abonelerimiz yükselsin birazcık. Şöyle bir dört bin beş bini görelim. bin abone özel soru cevap gelecek. Ee, aslında uzun bir video planlıyordum. Vazgeçtim dedim, birazcık daha büyüyelim. Sorularınızı sorun, ben de cevaplayayım arkadaşlar. Ee, yakında soru cevap yapacağız. Şu anlık bir tarih veremem. Ee, şu anda e, oyunumuza geçelim. İlk baş bir normal oynayalım. Baktık olmadı, zora çekeriz. Ee, başlayalım hemen oyunumuza. Oyunu bilmiyorum dediğim gibi. Hastayım hala, kulaklarım tam şey yapmıyor, duymuyor. Şöyle bir taksiyle getiriyorlar bizi okula sanırsam. Okula doğru gidiyoruz. Oyunda çünkü okuldan kaçmak gibi şeydi. Ee, neydi oyunun adı? Evill Nunn okuldan ka- kaçış mı, öyle bir şeydi. Şimdik. Orospu çocuğu. Taksi bizi sattı bu arada, taksici. Bu da geldi bizim kafamıza lak diye vurdu. Umarım videoyu beğenirsiniz, beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi birinci günden başlayalım oyunumuza. Evill Nunn teyze, evet ben Kayo Foda, iyi olacağım. Tamam, iyi ol sen. Sen hep iyi ol. Hayır ya, oyunu öğretiyor bize ya. Sağa sola çevir. Çok kolay. Kumandayı kullanarak yürüyebilirim. Yemin etsene. Vallahi de. Oyunu öğretme bana ya. Hadi ya. Eğil kalk, otur kalk. Tuzak kapısından doğru çıkıyoruz şimdi. Bakalım teyzeyle karşılaşacağız. Tuzak kapısını açtık. Bu okuldan kaçmalıyım. Bence pek kaçamayacağız ama. Kaçabileceğiz gibi durmuyor. Orospu çocuğu daha yeni ya. Bismillah ya. Daha yeni kapıyı açtık. Şerefsiz ya. İkinci güne geldik. Ben Kayo Foda ve iyi olacağım. Yarrağımı yesen. İyi olamazsın. Yakında böyle bir anket yapacağız arkadaşlar mesela. Ee, soru cevap. Siz oraya soruları yazacaksınız. Ben cevaplayacağım. Ee, inşallah iyi şeyler. Ya ne diyorum ben ya? Neyse. Siktir et. Oyunu, oyunumuza odaklanalım arkadaşlar. Siktir edin. Ee, şimdi soru cevap zamanı değil. Ama yakında yapacağım. Ya sikeceğim şu kapıyı, kapatma suratına. Kapatma. Kapatma bana koyayım.
Açmak için gizli bir şifreye ihtiyacım var. Küçük dolap diyor. Dolaplarda bir sik yok. Şurada bir tane tabela var. Tablo, tabela diyorum ya. Tabloya tabela diyen ben. Çık abi şuradan. Çık çık çık. Bir bok yok ya. Oo, kilit bulduk. Şifre bulduk. Biz bunu çözene... E sen tam bir orospu çocuğusun. Vallahi öylesin. Son güne geldik bile amına koyayım. Bismillah ya. İki dakika yaşayamadık ya. Adam tahtaya yazı yazı götü sikildi amına koyayım. Şimdik. Oo, tabelaya bak. Yarrak. Şu zamanlayıcı diyor. Sığınağı aç diyor. üç yüz elli T L. üç yüz elli T L'ye açılıyormuş. Bu sefer şeyden gidelim. Normal yerde. Ya şu kapıyı suratına kapatma be mübarek. Kapatma. Geri zekalı. Böyle kapılar açmak için bazı anahtarlar diyor. Yarrak diyor. Ya gene geliyor bu ya. Kaç abi, kaç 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 kaç. Kovalamıyor değil mi burada? Kovalıyormuş da görmedi ha. Vallahi görmedi bu arada. Orospu çocuğu. Hala orada herhalde. Gitmiş ha. Vallahi. Geliyor geliyor geliyor. Kaç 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 kaç. Az siktir, kapıyı suratımıza kapattık ya. Ona öyle bir fake attım ki ay yarrağımı attık. Ona hiçbir fake atamadık. elli lira verdik lan, bir şans daha kullanıyoruz. Ay sikiyim. Neyse, oyunu zaten direkt sileceğim bu arada. Bu bok gibi oyun. Bu oyunu niye tutayım ki? Sen iyi olma amına koyayım. Hep iyi olacağım, iyi olacağım. Yarrağım iyi olacaksın amına koyayım. Kapılarda bir sik yok. Buralarda da bir sik yok. Hiçbir şey yok. Leş gibi oyun yapmışlar. Aa, kapı bulduk. Dolap. Saat bulduk. Burada bir bok yok. İnşallah bu sesi duyup gelmez.
Kilitli burası. Şurada tuzak kapısı var. Şuraya açtık, şöyle girdik. Bu dolaplarda da bir sikim yok zaten. Orospu çocuğu neredesin? Orospu çocuğu yok. Nerede o bir ipne? Onun var ya kafasını sikeceğim bak şimdi. Ama böyle bir şey olamaz ki. Direkt önüme çıkıyor herif ya. Direkt tehlikeli gireceğiz arkadaşlar şimdi. Siktir git, para bana vermiyor bana. elli lira vereni siksinler. Direkt tehlikeli de var ya, bizi öyle bir sikecek ki şimdi. Hadi hadi ya. Boş yapma orospu çocuğu ya. Senin ben amına koyayım orospu çocuğu. Tipe bak, anasını siktimin evladı. Maske taktı bize bir de ya. Götüne sokacak maskeyi. Evet arkadaşlar, şimdi tehlikeli gireceğiz. Bu bizi birazcık deleyecek ama olsun, idare edeceğiz ya. Böyle götten böyle lak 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 vuracak. <laughs> Şaka yaptım. Gene geldik lanet olası okula. Anasını. Okulu çok seviyoruz. Ee, o yüzden okula geldik, merak ettik bu rahibeyi şey yapmaya. Orospu çocuğu tipini siktiğim. Taksici niye satıyorsa bizi, İpne oğlu ipne. En tehlikelisi girdik. Tehlikenin tehlikesinin tehlikesi. Rahibe çok hızlı koşuyormuş. Rahip, bir de okul karanlıkmış amına koyayım. Nasıl kaçarız bilmiyorum. Bence pek iyi olamayacak bu, bu yazıları yazdıkça. Kötü olacağım yazarsa kötü olur. Ama böyle pek şey olan... Oğlum çok korkuyorum lan. Bu ne amına koyayım. Hiç bu kadar korkmamıştım. Dolapta bir sik yok. Buralarda da bir sik yok. Yukarı doğru çıkıyoruz. İnşallah önümüze çıkmaz. Ya orospu çocuğu ya. Bu bizi yakalayamaz değil mi? Kapıyı suratımıza kapattık. Şu an kovalıyor değil mi? <gasps> Ananı sikeyim. Oo. Orospu çocuğu. Öyle bir geliş yok. Amına koyayım, kafa attı bize herif direkt. Vallahi direkt bize kafa attı. Lak diye böyle gömdü kafayı. Sen hep iyi ol, tamam mı? Hep iyi ol. Amına koyayım. Şeyden gitmek istemiyorum. Tuzak kapılarından çok ses yapıyordu. Adam direkt bizim yerimizi görebiliyor. Ben yukarı çıkmayacağım vardı. Yukarıda direkt bizi siker. Şu tuş ne boka yarıyor? Bu kapı kilitli. Bu orospu çocuğu buradadır. Az önce buradaydım, ka- kafa attı bana gelip.
İnşallah bu sizi duymamıştır. Ah geliyor ya. Kaç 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 kaç. Geliyor. Amına koyayım, daha kafamızı indirmeden, a, indirmeden diyorum. Eğilmeden daha vurdu bize sopayı. Leş gibi oyun arkadaşlar. Bu oyunu indirmeyin, oynattırmayın, oynamayın. Ve şimdi ben de oynayamayacağım. Şimdi siktir olup gideceğim, sileceğim amına koyayım. Leş gibi oyun yapmışlar ya. Aç kapıyı abi. Aç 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 aç. Şurada ne var? Aç şu kapıyı. Bir bok yok. Vallahi bir bok yok. Siktimin oyununda hiçbir şey yok. İnşallah yukarıda değildir. Değil. Kaç. Nerede? Ya görmüyorum ki. Karanlık ya. Siktir git ya. Videomuzun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videoda ne çekerim bilmiyorum ama bu ne amına koyayım? Senin ben amına koyayım orospu çocuğu. Bu ne ya? Sikerim böyle oyunu. Tipe bak anasını siktimin evladı. Amına kodumun. Bizi gömdü lan. Videomuzun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Sikerim.